Bu videomuzda Osmanlı'nın yıkılışını hızlandıran milliyetçi görünen aslında batıdan emir alan bir oluşumu anlatacağım. Jön Türkler Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde ortaya çıkan, önceden muhalif daha sonradan ise iktidar gücü olan laik ve meşrutiyetçi kişilerdir. Jön Türkler, on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde Osmanlı İmparatorluğu'nda dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit'i hedef almıştır. Yeni Osmanlılar ve Genç Türkler de denilen bu grup, uzun müddet Osmanlı topraklarında yetişmiş, devlet idaresine karşı gelmiş ve yabancılar tarafından yönlendirilmiş ihtilalcilerin tamamının ortak buluşma noktası olmuştur. Jön Türkler, Fransız ve İngiliz hükümetinden destek görmüşlerdir. Jön Türkler Osmanlı Devleti'nin yıkılışını hızlandıran belli başlı sebeplerden biri olmuştur. Batı dünyası karşısındaki tavırların taklitten öteye geçememesi, devlet kademelerinde yer almak, meşhur olmak hatta Mithat Paşa'da olduğu gibi kendi ailelerini hanedan ailesi yapmak için azınlıklarla, eşkıyalarla, Rum ve Ermeni çeteleriyle ve Avrupa devletleriyle işbirliği yapmaktan çekinmemeleri bu faaliyetlerin en acı tarafı olmuştur. Netice olarak Osmanlı topraklarındaki sulh ve sükûnu, dört bir yandan patlak veren ihtilaller, isyanlar, hükümet darbeleri ve savaşlarla yok etmişler, çıkarılan idaresizlik, kargaşa ve savaşlar ortamı içinde milletin felaketini hazırlamışlardır. Birinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ile Jön Türk faaliyetinin sonu gelmiş, Jön Türkler daha önceki gibi yurt dışına kaçmışlardır.